Kaz Dağları'nın etekleri zeytin ağaçlarıyla kaplıdır. Kazdağları ve burada yetişen zeytin ağaçları Balıkesir ve Çanakkale il sınırları içerisinde bulunur. Kaz Dağları'ndaki zeytin ağaçları yüzyıllar önce yetişmeye başlamıştır. Buranın zeytin ağaçları bir taraftan bir doğal güzelliği yaratırken diğer taraftan çeşitli efsanelere ve hikayelere konu olmuştur. Bu dağların zeytin ağaçlarında yetişen zeytinler oldukça kalitelidir. Bu nedenle bu zeytinlerden üretilen zeytinyağı da oldukça lezzetli ve kalitelidir. Özellikle 700 metre ve üzerindeki zeytin ağaçlarında yetişen zeytinlerin kalitesi artmaktadır. Bu yükseklikteki iklim buna neden olmaktadır. Bu ağaçlarda yetişen zeytinler kahvaltı soframızda eşsiz bir lezzet katmaktadır. Burada hem butik hem de endüstriyel zeytinyağı üretimi yapılır. Buranın zeytin ağaçlarında yetişen zeytinin ve üretilen zeytinyağının çok lezzetli olması Kaz Dağları'ndaki verimli topraklarından ve burada oluşan uygun ikliminden kaynaklanmaktadır. Bu yörede üretilen zeytinyağına yurt içinden ve yurt dışından çok talep görmektedir. Burada üretilen kaliteli zeytinyağının yurt dışındaki pazarını her geçen gün büyütmektedir.
Bir videonun sonuna daha geldik. Kanalıma abone olursanız ve videomu beğenirseniz çok sevinirim. Bir başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.